Turu geçen taraf olur. Kjaer uzun oynadı. Savunma arkasına Emenike'nin koşusu var. Aldı Emenike karşı karşıya. Emenike! Emenike! Gol! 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 Fenerbahçe öne geçiyor. Gol! Fenerbahçe bir, Monaco sıfır. Badiashile yatırdı yere. Attı golünü Emenike. Bu kez oldu. Golün adı Emenike. Fenerbahçe bir sıfır önde. Çok pozisyona girdi Fenerbahçe ama bir türlü olmadı. İşte burada oldu. Emenike fizik gücünü kullandı. Rakibini indirdi yere. Kaleci Badiashile yatırdı ve golü attı. Tekrar tekrar izliyoruz. Emenike ayakta kalan isim. Fenerbahçe ayakta kalıyor. Fenerbahçe golü buluyor. Jemerson yerlerde, Badiashile yerlerde, çimlerde.
Şimdi Monaco çıkmaya çalışıyor. Nabil Dirar. Dirar savunma arkasına yolladı. Falcao'nun koşusu var. Ters bir top. Aman Falcao affetmedi. Çok büyük şanssızlık. Falcao affetmedi. Aslında ilk anda müdahale etmeyi başarmıştık ama o seken top Falcao'nun önünde kalıyor ve onun gibi bir golcü de bu ikramı geri çevirmedi. Falcao.
Çok basit bir hata.
Çok büyük bir hata oldu. İşte bir kez daha izliyoruz. Germain'in koşusu. Ertuğrul çıkmıştı. Sonrasında Škrtel'e çarpan top Falcao'nun önünde kalıyor ve
Tabii ilk pozisyonda Falcao offside'da mı değil mi? Bu da bir soru işareti.
kontrol göğsüyle sağ tarafa bıraktı. Van der Wiel ortayı yaptı. Emenike gelişine! Süper bir gol Emenike! Emenike! Emenike'nin dublesi, Fenerbahçe bir kez daha önde. Süper bir gol, süper Emenike. Harika bir gol atıyor gelişine. Diyor. Nijeryalı süper bir gol attı. Salih iyi kontrol. Van der Wiel. Fransızlar bu ortalarını bilir ve gerçekten gelişine birinci sınıf bir vuruş Emenike'den.